Merhaba arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi beşte artık son iki bölüm. Şampiyon belli olacak. Bu videomuzda finale kalan iki ismin kim olacağıyla ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşte elenen isim paylaştığımız gibi Ayşe oldu. Volkan ile Ayşe final düellosuna kaldılar ve Volkan Ayşe'yi eleyerek yoluna devam ederken Ayşe sezonu dördüncü sırada tamamlayan isim oldu. Kalan üç yarışmacı tekrar bir mücadeleye çıkacaklar ve bir kişi daha elenecek. Kalan iki yarışmacı ise yarın final mücadelesinde karşı karşıya gelecekler. üç yarışmacının yine düello şeklinde birbirleriyle oynayacaklarını, altı veya sekize ulaşan kişinin düellodan çıkacağını, kalan iki yarışmacıdan da belirlenen sayıya önce ulaşanın yoluna devam edeceğini ve diğer yarışmacının eleneceğini düşünüyorum. Batuhan performans listesinde birinci sırada olarak finallere geldi. Bu yüzden Volkan ve Adem'e karşı yarışırken kendi seçtiği atışla oynayacaktır. Adem ile Volkan'ın karşı karşıya geldiği oyunlarda ise Adem'in seçtiği oyun sonu atışlarıyla oynanacaktır. Şampiyonluğun en büyük iki favorisi Batuhan ve Adem olarak sezon başından tahmin ediliyordu. Ancak Volkan'ın buralara kadar gelmesi gerçekten sürpriz oldu. Volkan'ın finalde de Adem ve Batuhan'ı zorlayacağını düşünüyorum. Ancak ikisi de final biletini Volkan'a bırakmayacaklardır. Ve bu üçlü arasından elenen isim Volkan olacağını düşünüyorum. Volkan üçüncü olarak sezonu tamamlayacaktır. Adem ile Batuhan ise finalde son bir mücadele vererek birisi şampiyonluğa yürüyecektir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu üçlü arasından kim şampiyon olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.